Ben Muhsin, müzik öğretmeniyim. Bana bu atılan iftiralar ben kesinlikle kabul etmiyorum. Savcıya çıktım, mahkemeye çıktım. Eğer böyle bir tecavüzde bulunmuş olsaydım çok affedersiniz. Ben şu anda cezaevinde olurdum. Amcamın bana atılan iftirasıdır. Amcam zulümkar bir insan.
Ne insan duyamadım.
Amcam çok zulmediyor bak. Hem eşlerine hem çocuklarına. Gidin bakın yara izlerinden var ya, her yerleri yara.
Muhsin Bey, insan evladıyla alakalı neden böyle bir iftira atsın?
Ben amcama...
Mantık olarak yani şimdi yani iftira evet var.
Ya amcamın gözü malımızda var. Gidin mahalleye sorun beni ya. Gidin kocaman mahalle var, mahallede sorun. Bakın eğer benim öyle en ufak bir hatam varsa ben cezama razıyım. 14 yaşında değil ablam. O ne 14 yaşında? 17 yaşındadır ya. Gidin kemik testine bakın.
17 olsa ne fark
Ya o
Kimliğe bakmayın.
eder?
ne fark eder?
Doğru.
İsterse 24 yaşında olsun. Sonuçta bir genç kız.
Ama ben böyle bir şey yapmamışım. Abi benim bana yapılan bir komplodur bu, komplo.
Bu kızla birlikte olduğunuzun burada belgesi var.
Hayır, yalan atıyor. Yalan, iftira. Kesinlikle öyle bir şey yok güzel ablam. Siz beni anlamıyorsunuz bak. Biz yıllar...
Bakın ama burada raporda sizin örneklerinizin olduğu belli.
Ama kendi rızasıyla geldi eve zaten. Ben bak yaşı küçük olduğu için ben kabul etmedim. Kabul etmediğim için de bu iftiralara maruz kaldım ablam. Bütün mahalle biliyor.
İftira. Siz öğretmenlik mi yapıyorsunuz Muhsin Bey?
Herkes biliyor. Gidin mahallede sorun.
Öğretmenlik yapmaya devam ediyorsunuz herhalde.
Yo, şu anda açıktayım ben. Amcamın yüzünden açığa almışlar beni. Ben ablasını istedim, doğrudur. Babam gitti istedi ablasını. Amcam vermedi. Ben de dedim hani benden başka kimseye vermeyeceksin çünkü ben amcasının oğluyum. Başkası gelip istemeyecek. Ve bunu düşünerekten gidip küçük kardeşiyle komplo kurup kendi yönünü açmak için.
Böyle bir şeye maruz kalmamın nedeni bizim mal varlığımızda gözleri olmasından kaynak.
Evet, evet kesinlikle Hakan Bey.
Peki niye o zaman ablayı istediniz?
Ya biz ablasını istedik hani ben boştaydım hani.
Ama şimdi hayır, buna dayalı olarak hata değil.
Amcamın kızı işte kanımdır, canımdır, ciğerimdir. Yabancıya gideceğine bize gelsin. Ya dedik ya gitmesin.
Benle kendi isteğiyle birlikte oldu ifadesini kullandınız mı ki kullanmışsınız, ben bir daha sormak istiyorum.
Ya bana bak. Bak geldi, kendi isteğiyle geldi, evime geldi diyorum. Diyorum kız kendi rızasıyla geldi evime.
Ama buna hayır diyorsun. Ya hayır diyorsun buna. Bu
Kendi rızasıyla oldu, ben tecavüz etmedim diyor.
Ya ben herhangi bir zorlama olmamış.
14'te olsa, 15'te olsa, 16'da olsa, 17'de olsa kendi rızası diye bir şey yok. Yasalarımıza göre suç.
Ya olur mu ya, kendi rızasıyla gelmiş evime, ben ne yapayım ben şimdi?
Aynen öyle.
Sen şimdi diyorsun ki bak ne güzel adli tıp raporu var.
Ya,
Ben kızın kendi rızasıyla kendim oldum, kendisi geldi. Yaşı da 18'den küçük. Adli tıp raporu da var ama ne güzel serbestim duruyorum diyor. Ben demiyorum.
Onu ilgilen...
Yani kimse kimseye zorla bir şey yaptıramaz ha.
Bak.
Yanlış anlamayın ama yani hele, hele Diyarbakır gibi bir yerde yani. Babam yaşlıdır ya. Babam yaşlıdır.
Evet.
Onun düşüncesi bu. Babam yaşlı olduğu için diyor ben psikolojik ben bunu çektireyim, babam ölsün. Annemde gözü var o amcamın.
Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nden son dakika haberi geldi efendim. Söylüyorum, tahmin edeceksiniz. Az önce yayınımıza bağlanan o kişi, zorla yapmadım, kendi isteğiyle geldi diyen o kişi var ya, hakkında yakalama kararı çıkarıldı ve şu an şahıs evinden alınmaya gidiliyor.